Anksiyete bazen hayatı zorlaştırabilir ama unutma, bununla başa çıkmak mümkün. İşte anksiyeteyi hafifletmek için beş etkili yöntem. bir. Nefesini kontrol et. dört yedi sekiz tekniğini dene. dört saniye nefes al, yedi saniye tut, sekiz saniyede yavaşça ver. Bu kalp atışını yavaşlatır ve sakinleşmene yardımcı olur. iki. Şimdiye odaklan. Endişeler genellikle gelecekle ilgilidir. Kendine şu anda gerçekten ne oluyor diye sor. Şimdiki ana odaklanmak kaygıyı azaltır. üç. Küçük adımlarla ilerle. Büyük sorunları parçalara böl. Her adımda kendini takdir et. Başardığın her küçük şey özgüvenini arttırır. dört. Fiziksel aktiviteyi ihmal etme. Günde on on beş dakika yürüyüş yap veya hafif egzersizlerle stresini at. Hareket etmek endorfin salgılar ve ruh halini iyileştirir. beş. Duygularını kabul et. Kaygı hissetmek normaldir. Duygularını bastırmak yerine onları kabul et ve bu geçici diye kendine hatırlat. Her şeyi bir anda çözmek zorunda değilsin. Kendine şefkat göster ve küçük adımlarla ilerle. Unutma, sen yalnız değilsin ve bu süreçte kendine inanmayı asla bırakma.